Merhabalar, merhabalar. Ve bugün tarot kartlarımıza böyle bir soru sormak istiyorum. Yakın zamanlarda size ne bekliyor? Size ne bekliyor? Yakın zamanlara bakıyoruz. Dört tane her zamanki gibi cevap haklarınız mevcut. Bir, iki, üç, dört. Her zamanki gibi dörtşer tane kart çıkarttırıyoruz. Yakın zamanlarda size ne bekliyor? Tarot bize göstersin. Siz ben kartları çıkartırırken geleceğinizi düşünün. Ne istediğinizi düşünün. Bakalım tarot bize doğru cevap versin. Bakıyoruz. Birinci cevap. Yakın zamanlarda size ne bekliyor? Eğer çocuk istiyorsunuz, hamilelik size bekliyor. Eğer bir yatırım yapmak istiyorsunuz, bir yatırım söz konusu. Maddi bir yatırım. Ev olabilir, araba olabilir veya para bir yere yatırım yapacaksınız, ya parasal yatırım. Ama güzel bir şey olduğunu aşikar. Çoğalmak, çoğalmak demektir. Yani maddi manevi çoğalacaksınız. Aynı zamanda biraz bir tek kalma isteğiniz olacak galiba. Bir süre kalabalıklardan uzak duracaksınız. Çünkü biraz bir sıkıldınız galiba kalabalıklardan. Aynı zamanda ya yolculuk size bekliyor ve yeni bir araba alacaksınız. Daha önce de dedim hani bir şey alabilirsiniz. Yeni bir araba, yeni bir e, evde olabilir, yolculuk da olabilir. Yani ama güzel bir şey olduğunu aşikar. Seçim yapacaksınız. Bakın seçim, seçeceksiniz bir şey. Ne alayım, ne edeyim? Onun için dedim yatırım olabilir. Yani bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız ama çok keyifli bir seçim. Burada da çok keyifli bir seçim olduğunu belli. Çok güzel birinci cevap, vallahi mükemmel bir cevap diyelim. Çok beğendim. İkinci cevap, yakın zamanlarda size ne bekliyor? Aşk bekliyor. Burada da aşk. Cevap aşk bekliyor. Dengeli bir aşk. Yani birbirine tamamlayacaksınız. Karşılıklı bir aşk diyelim. Sevgi dolu bir ilişki diyelim. Siz bir andan atlayacaksınız o ilişki. Bir andan, bir andan böyle bir size savuracak ama o kadar keyifli savuracak ki. Yani ben kavga dövüş görmüyorum. Böyle savuracak resmen. İki vakitte başlayacak. Ya bu Şubat ayı bir iki ay sonra başlayacak ve her ayının ikisinden başlayacak. Bir yeni bir ilişki diyelim. Yeni bir aşk diyelim. Yeni bir hmm, keyifli e, duygular. Yani çok beğendim bunu da. İkinci cevap da çok hoş bir cevap diyelim. Üçüncü cevap.
Yakın zamanlarda size ne bekliyor bakıyoruz. Bir taşınma olabileceğini düşünüyorum. Bir taşın, taşınacaksınız. İş için taşınabilirsiniz. İş için. Çünkü burada bir iş konular söz konusu. Sizin parasal, iş, maddiyat, o tarz konuları çözmek için siz taşınmak zorunda kalacaksınız. Biraz üzülecek misiniz? Evet. Sanki bir üzüntü görüyorum bu konular üzerinde. Ama sonra tam tersi memnun olacaksınız. İlk taşınmak istemeyeceksiniz. Sonra da ben ne güzel olmuş diyeceksiniz. Yani onun için başından üzülmeyin. Daha iyi sizin için. <clears throat> Dördüncü cevap, yakın zamanlarda size ne bekliyor bakıyoruz. Bakın burada da eğer çocuk istiyorsunuz veya torun istiyorsunuz, çok yakında onu kucağına alacaksınız. Çok bereketli bir çocuk, çok bereketli bir insan girecek sizin <laughs> bebek, girecek sizin hayatınıza, sizin ailenize. Bereketli bir şey. Uzun süredir beklediğiniz bir e, çocuk olabilir diye istediğiniz bir şey. Yeni bir yaşam. <clears throat> Bakın burada yalnız şöyle bir şey olabilir. Eğer e, ayrılmak istiyorsunuz, bakın ayrılık olabilir ilişkinden, ayrılık da olabileceğini düşünüyorum bazı insanlarda veya veya ayrılmışsanızsa önce, daha önce ayrılmışsa iki bin yirmi üçte yeni bir ilişkiye başlangıç da olabileceğini e, gösteriyor. Yani yeni bir ilişki, yeni bir şey, hani bebek gibi yeni dünyaya geliyor. Hani burada da yeni bir e, aşk diyelim. Bakın bu konuda yeni bir şey de olabilir. Daha önce bitmiş bir ilişki kapattınız, yeni bir aşka adım atacaksınız iki bin yirmi üçte. Yani gayet güzel, düzgün bir fal. Mutluluklar dilerim.